Türev araçların tümü bir dayanak varlığın üzerine düzenlenir. Örneğin dolar Türk lirası vadeli işlem sözleşmesinde dayanak varlık dolar Türk lirası kurudur. Dayanak varlığın bir fiziki kıymet olması zorunlu değildir. Hava durumu gibi değişik göstergeler de dayanak varlık olarak seçilebilir. Buna somut bir örnek verecek olursak, Borsa İstanbul, V I O P'ta işlem gören BIST otuz endeks vadeli işlem sözleşmeleri için BIST otuz endeksini dayanak varlık olarak kabul eder. Bir ürün üzerine sözleşme dizayn edilebilmesi için ilgili ürünün arz ve talebinin sürekli olması, ürünün belli bir büyüklüğün üzerinde ekonomik değer ve spot piyasada işlem hacminin olması, dayanak varlığın fiyatının serbestçe belirleniyor olması ve fiyat hareketlerinin değişken olması, ilgili dayanak varlık için piyasa katılımcıları tarafından korunma amaçlı bir talebin varlığı önemlidir. Borsa İstanbul, tüm bu dinamikler çerçevesinde uygun dayanak varlıklar üzerine likit, güvenilir ve şeffaf ürünlerle piyasa işletimini gerçekleştirmektedir. Geleceğe değer katmak için Borsa İstanbul.